Yapma.
Yemeyecek misin?
Ya yemeyeceğim, baksana nasıl yiyeyim bu yemeği ben bir daha.
Bırak hayvan nasibini alıyor işte bak. Rızık onunmuş. Isır ya parmağını, uzatma sakın.
Telefonumu almayı planlıyorum da alamıyorum.
Kime niyet kime kısmet. Tamam mı abi, doydun mu?
Ayran da hiç boğazda kalmasın. Yalnız sadece bak tavukları yiyor ha.
Nasıl alışmış ama hayvan. Etçil çünkü.
Sen mantarları yesene lan.
Yok be ulan, ne boğaz var. Çiğne biraz.
Resmen çekiyor.
Tamam abi, bitti. Hadi güle güle. Hadi Allah işini gücünü rast getirsin.